Merhaba arkadaşlar. Bugün yine uzun bir aranın ardından bir Pet Simulator X videosuyla beraberiz. Hemen ödülleri de almaya başladım. Yeni güncelleme veya yeni petler gelmediği için oyuna maalesef son zamanlarda Pet Simulator X ile alakalı yaptığım paylaşımlar bir hayli azalmış durumda. Bugün yine sizlerle beraber değişik bir şey yapmak istiyorum. Sıfırdan yeni bir hesap açacağım. Farklı farklı plazalara gireceğim ve tanımadığım kişilerden bana yardım etmesini isteyeceğim. Eğer bu kişiler bana yardım ederse ben de tabii ki onlara bir güzellik yapacağım. Hatta bir iki tane güzellik yapacağım. O zaman hemen noob hesabıma geçiş yapıyorum. Gerçekten sıfır bir hesap. O yüzden oyuna tekrardan başlamış oldum. Şöyle hemen ilk peti seçelim. İyi tamam, adı Oliver olsun, fark etmez. Bu hesaba giriş yapmadan önce bir banka davet isteği göndermiştim. Bankadan beş milyar elmas aldım. Hemen plazaya geçiyorum. Geçemiyorum. Öncesinde tabii açmam gerekiyor burayı. Neyse bir milyon elmas verelim ve plazayı hemen açalım. Bu ne ya? Ta otuz Nisan'daki update bilgisi geldi ben plazaya geçtiğimde. Demek ki sıfırdan bir hesap açtığımızda teleport atınca böyle bir şey oluyor. Neyse şunu okey diyelim hemen. Bu video esnasında sadece Pet Simulator X'teki Türk oyunculardan yardım isteyeceğim. Yani Türk arkadaşlarımdan ve kardeşlerimden yardım isteyeceğim. Bakalım Türk arkadaşlarımız bonkör mü değil mi? Onu hep beraber göreceğiz. Bu arada bu trade geldi ama ben daha chat'e hiçbir şey yazmamıştım. Evet, cancel'ladı. Hemen bir yazıyorum o zaman chat'e. Bakalım burada Türk bir arkadaşımız var mı? Ne? Yok yazdı. Bir yok cevabı daha geldi bu arada. Neyse tamam, oyuna yeni başladım, yardım eder misin diye mesajımı gönderdim. Bakalım, yani umarım bana yardım ederler. Eğer yardım ederlerse onların yaptığı yardımın on katını yapacağım. Hello'dan bir trade geldi. altı yüz altı K elmas gönderiyor sanırım şu anda Hello. Ben de onu şuradan o zaman cat göstereyim. Yani sadece bir tane petim var. Bunu anlamasını istiyorum. Aa, direkt iptal etti ya. Zaten hesaba baktığın zaman resmen noobluk atıyor. Bir tane pet var. Oyuna başlangıç peti. Avatarımda zaten hani yeni bir hesap açtığımız zaman Roblox'un kendi vermiş olduğu ücretsiz şeyler. Smoke diye birisi arada böyle S A B yazıyor ama benim olduğumu bilmesine imkan yok. Çünkü bu hesabı bilen kimse yok. Az önce bir sorun oldu ve maalesef beni pat diye oyundan attı. O yüzden şimdi farklı plazaya giriş yaptım. Chat'e çok seri bir şekilde yazacağım. Hani oyuna yeni başladığımı söyleyeceğim. Bana Türk arkadaşlarımızdan, kardeşlerimden yardım etmesini isteyeceğim ve sürekli haykıracağım. Sürekli pet ve elmas yardım yapmalarını isteyeceğim. Bu arada şu anda giriş yapmış olduğum hesabın adı Ben Çok Noob'um Aga. Yani çok büyük ihtimalle bunu bir daha kullanmayacağım zaten. Çünkü hani hesapta benim olduğunu kimsenin bilmesini istemiyorum açıkçası. Lütfen bana yardım edin diyorum. Cat'imi gösterdim. Black King'den bir Pixel Wolf geldi otuz dokuz nokta altı T gücünde. Şimdi bunu kabul edeceğim. Umarım trade'i gerçekleştirir. Ve çok güzel. Black King, harbi adamsın sen. O zaman hemen Black King'e ben de bir kıyak geçeceğim şimdi. Umarım kabul eder. Yani daha fazla bir şey istemeyeceğim zaten. Bu arada anladığım kadarıyla Black King'de bayağı bir elmas var. Çünkü üç buçuk milyar falan yazıyor birisine. Heh, şimdi Black King'e ben de bir o zaman kıyak geçeceğim. Şimdi ben de ona beş yüz milyon elmas gönderiyorum. Yani pet vermesine gerek yoktu aslında. İlk göndermiş olduğu Pixel Wolf karşılığında bu elması veriyorum.
Adam o kadar zengin ki verdiğim elmaslar maalesef sığmıyor. O da o yüzden şimdi bana üstüne beş milyon elmas gönderiyor. Gerçekten inanılmaz. Peki tamam. Şimdi Ahmet diye birisi vardı burada bir de. Ahmet'i yazalım hemen. Bu arada Trading Plaza'da çok daha farklı şeyler de yapacağım önümüzdeki günlerde. O yüzden bence beklemede kalın arkadaşlar. Oo, bu arada burası bayağı kalabalık gözüküyor. Güzel. Peki niye herkes A F K gibi? Yani kimse kıpırdamıyor. Herkes olduğu yerde duruyor. <laughs> Abicim arada biraz böyle hareket falan mı etseniz? Heh tamam, neyse, bir kişi yaşıyormuş. Tarzan diye birisi. Ona şöyle cat petlerini göstereceğim. İnsanlık hakikaten ölmüş ya. Ne bileyim yani ben açıkçası hani tanımasa bile arkadaşlar yardımcı olur diye düşünüyordum ama pek umduğum gibi gitmiyor işler şu anda. Bu ne ya, adam prototip tarikatı yapmış arkasında. Heh, belki de exclusive pet diye yediriyor, bilmiyorum artık. Yani burada kimse yok. Olanlar da resmen hani yaşlanmış, böyle olduğu yerde herkes çakılı kalmış durumda. Public sunucular zaten resmen zombi sunucuları. Herkes sadece yumurta açıyor. E yani onlar da haklı, ne yapacaklar zaten, yapacak başka bir şey yok oyunda. O bu sefer girdim public sunucuda birkaç kişi var gibi. Hemen o zaman yardım çığlıklarına kaldığım yerden devam ediyorum. Ya pet aldım ya, şurada gücüm gözüküyor. Ya bu board şimdi tabii gitti benim hani bu tablodaki gücümü gördü. Bir iki kişi yardım etti ama hala güçsüzüm yazdım da yemeyecek büyük ihtimalle. Keşke o petleri çıkarsaydım elden. İlk bölgede olduğumu yazdım. Neyse Slayer bu arada trade gönderdi. Ona şuradan cat göstereceğim. Ve bana altı nokta on beş T'lik Pixel Wolf'ü gösteriyor da. Slayer'ın bu arada bayağı bir gücü var aslında. Yani bayağı güçlüymüş aslında Slayer. dört bin altı yüz doksan sekiz T gücü var ve bana altı nokta on beş T'lik bir Pixel Wolf gönderdi. Ben de ona beş yüz milyon elmas gönderiyorum o zaman. Yani birazcık daha güçlü pet verseydi aslında bir milyar verecektim o arkadaşa ama. Şimdi Pixel Demon gösterdi. Umarım bunu bana yollar. Hem de Royalty Strength dört ve Chestbreaker özelliği var ya. Sıfırdan başlayan birisi için bu Pixel Demon var ya, gerçekten mükemmel bir pet. Tek world'e kadar bütün bölgeleri, her tarafı bu pet sayesinde çok rahat bir şekilde açabiliriz çünkü. O yüzden yazıcıya güzel bir kıyak geçeceğim ben de. Ve hemen bir milyar elmas gönderiyorum. Şimdi bu petleri tabii ki bankaya koyacağım. Artık çünkü gücümün yüksek görünmesini istemiyorum. Slayer da geldi yanıma trade deyip duruyor. Yani tabii anladı artık o olayı. O yüzden hemen plazaya geçeceğim. Cat petimle beraber, yani pet o kadar noob ki yetişemiyor bile hızıma. Yeni bir plaza, yeni umutlar, yeni yardım çığlıkları hemen yolda tabii ki. Yusuf'e selam verdim. Oyuna yeni başladığımı söyledim. Bu sefer birazcık daha farklı şeyler yazacağım. Hani neredesin, yanına gelebilir miyim dedim. Aa, o da bu arada benimle aynı avatarı kullanıyor. Ama oyuna yeni başlamış gibi gözükmüyor. Dark Metal Axolotl petleri var. Çok güzel petlerim var yazdım. Petlerini birazcık övelim. Belki bir tanesini bana vermek isteyebilir. Hiç belli olmaz. Tamam evet. Yani Hellish Axolotl bunlar zaten yetmiş T gücünde. Artık bunu da hani bilemeseydim zaten birazcık ayıp olurdu. E, bir tane petim olduğunu söylemiştim. Evet diyor. Doğruladı o da. Ya hadi lütfen bir tanesini ver ya. Ya da en azından sadece bir tane pet verse bile olur yani. Çünkü bu arkadaşımızda da öyle hani Dark Matter Pixel Demon'lar falan yok yani. Ama şu an Cevap yazmıyor bana. Yürü git yazdı. İnanılmaz. Oo, resmen kovdu beni ya. Yusis ya dur bak, hala daha sana söyleyeceğim laf var, bitmedi bu arada. Ayıp değil mi ya? Başka bir pet versen demiştim. Olur dedi bu arada Yusis. Ya tabii şimdi şöyle bir durum var. Hani bu Dark Material Shark onun en güçlü petleri olduğu için vermek istememiş olabilir. Ve hani yürü git demesi <laughs> biraz komikti. Oho, o çok uzun sürer ya. Buradan çık dedi de olmaz ya. Hani burada da banka var. Bankadan alacak olsa buradan alırdı aslında. Resmen beni ekmek istiyor sanki. Ama buradan çıkıp ne yapacağız ki, ben onu anlamadım. Ya sanırım sadece bunu pet vermemek için yapıyor da hani niye böyle bir şey yapıyor onu da anlamadım. Spend göle gel vereyim derken hakikaten hiçbir şey anlamadım ya. Yeni bir plazaya daha giriş yaptım. Bu çok ihtimalle gireceğim herhalde son plaza olacaktır bu video esnasında. Ama yani şu an burada bir tane bir Türk arkadaşımız yok. Tamam, bu sefer kesinlikle sonuncu plazaya girdim artık. Umarım karşıma birisi çıkar. Yani bizimkiler herhalde zaten son günlerde pek fazla Pet Simulator X artık oynamıyor. Daha çok yabancılar var. Yani oynayanlar da yumurta açıyor ve huge pet çıkarmaya çalışıyor tabii ki. Şimdi bir düşündüm de aslında tam böyle takas yapma zamanı benim için. Ben çünkü genelde yabancılarla yapıyorum takasları. Yani size kıyamıyorum. Son zamanlarda çok güzel bir taktik buldum. Sıralamaya kasan kişiler sayesinde bayağı bir karlı trade'ler yapabiliyorum aslında ama işte son zamanlarda ben de pek aktif değilim Pet Simulator X'te. Ama bakalım, belki önümüzdeki günlerde sürpriz bir trade taktik videosu gelebilir sizler için. Burada da sanırım birisini bulamayacağım derken Azrail'den bu arada bir trade isteği geldi. Abi bu ne ya? Bende sadece cat var. Bana Gargoyle Dragon gösteriyorsun. Hani bir şey alacağım satacağım falan da yazmadım. Sadece selam verdim chat'e, o kadar. Özetle aslında bu şu demek oluyor. Şu anda oyuna sıfırdan başlasanız neredeyse hiç yardım alamayacaksınız arkadaşlar. Yani açıkçası bu beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı, ne yalan söyleyeyim. Artık resmen ultimi açtım ve çok seri bir şekilde dileniyorum ama yani dilenecek kimse de yok. Pet Simulator X ile alakalı içerikler paylaşmaya devam edeceğim. Banka serisi başlatmıştım, devamı gelecek. Gizemli Banka serisi başlatmıştım, onun devamı gelecek. Gizemli Tüccar serisinin devamı da gelecek. Açıkçası yeni petleri bekliyorum ve artık yeni bir güncelleme gelmesi yakındır diye düşünüyorum. Çünkü Preston'ın yaptığı yeni açıklamalar var. Özellikle artık hani oyunu bitirmiş, yani bu banka seviyesini maksimum seviyeye getirmiş ve bu masterleri tamamlamış olan kişiler için çok büyük sürprizler yapacağını kendisi Twitter üzerinden açıkladı. Yeni gelecek olan güncellemenin en çok da artık oyunda hani yapacak bir şey kalmayan kişilere yarayacağını söyledi. Bilmiyorum, bunu hep beraber göreceğiz ve Pony Keyboard Cat falan geliyor. Dur ya, şuna şöyle bir şey yapacağım. Zaten üç milyar elmas elimde kaldı ve evet, cancel geldi. Pet Simulator X ile alakalı ve tabii ki en çok da hani Roblox'taki diğer oyunlarla da alakalı daha fazla içerik için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Eğer bildirimleri açarsanız zilden o tümüne bastığınız zaman videolardan ilk sizin haberiniz olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.